Evet, dünün gündemine gittik. 1 Mayıs gündemini ekranlarınıza getirdik. Bir kez daha hatırladık. Bugün bizim gündemimizde kanser var. Kanser tedavisiyle ilgili yeni gelişmeleri aktarıyoruz zaman zaman. Her gün yeni haberler geliyor. Başta da söyledik ama hastalık kadar hastaları endişelendiren bir süreç tedavi süreci. Çünkü ilk akla gelen tedavi yöntemi kemoterapi oluyor çoğunlukla. Ve şu akla geliyor, kanser olan herkes hemen bir kemoterapiye girmeli ve bu ağır süreci bir şekilde yaşamalı, ilk akla gelen şey oluyor. Ama öyle mi gerçekten? Bu soruya farklı bir yanıt var. Önemli bir isimden geliyor o yanıtta. Fitoterapi uzmanı Doktor Ümit Aktaş bizimle beraber. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın efendim, hoş bulduk.
Sizin kitabınız İlaçsız Yaşam isimli kitabınız yeni yayımlandı. Daha sonra ben röportajlarınızı da okudum ve hakikaten kanser hastalarına özellikle umut veren iddialı açıklamalarınız var.
Evet, doğru. Doğru.
Şimdi bilmiyorum, ben okuyunca ilk aklıma gelen şu oldu. Onkologlar acaba ne derler diye tepki verirler mi bilmiyorum, size bir tepki geldi mi ama dediğim gibi hakikaten farklı şeyler söylüyorsunuz. Şuradan başlayalım isterseniz, o en iddialı sözlerinizden başlayalım. Diyorsunuz ki tamam, kemoterapi hani bazen gerçekten hani bazı durumlarda mutlaka mutlak şart olarak bir tedavi yöntemi olarak sunulmalı, verilmeli ama şöyle bir durum da var. Bazen kanser değil, kemoterapi öldürüyor.
Doğru.
Bunu bize biraz anlatır mısınız?
Hayır.
Yani her kanser vakasında kemoterapi şart mıdır gerçekten ve kanser değil kemoterapi nasıl öldürür?
Şimdi bir kere baştan bunu vurgulamakta fayda var. Gereksiz kemoterapi öldürür. Kemoterapinin uygulanabileceği durumlar vardır, uygulanamayacağı durumlar vardır.
Hı hı.
Bazı kanser tiplerindeki kanser tek bir tip hastalığın adı değildir.
Evet.
Neredeyse 200 civarında hastalığın toplam ismine biz kanser diyoruz. Her kanseri ayrı ayrı ele almak gerekir. Bazı kanser türlerinde, örneğin Hodgkin lenfoma gibi ya da AML gibi, KML gibi lösemi tiplerinde biz kemoterapiyle oldukça yüksek başarı oranları elde edebiliyoruz.
Hı hı.
Tam kür sağlayabiliyoruz. Öte yandan bazı kanser türlerinde kemoterapinin ortalama yaşamı uzattığına dair hiçbir bilimsel bulgu yok. Buna rağmen kemoterapi uygulanmaya devam ediyor. Ben kitabımda ve diğer demeçlerimde de bu durumu sorguladım. Neden kemoterapi uyguluyoruz? Çünkü kemoterapinin kendisi bir kere başlı başına toksik tedavi.
Ne oluyor kemoterapi sürecinde hastanın vücudunda?
Kemoterapi uygulandığı zaman kanserli hücreleri öldürebilmek için bir ilaç veriyorsunuz ya da birkaç ilaç veriyorsunuz. Verdiğiniz ilaçlar kanser hücresine saldırıyor ve öldürüyor. Fakat bunu yaparken sadece kanser hücresine saldırmıyor. Bunlar selektif değil, seçici değil.
Hı hı.
Vücudun bütün hücrelerine saldırıyorlar. Vücudun bütün hücrelerini öldürüyorlar. Böylece hastada çok çeşitli yan etkiler meydana geliyor. Kemik iliği baskılanıyor, bağışıklık sistemi baskılanıyor, karaciğer yetmezliğine, böbrek yetmezliğine girebiliyor, akciğer yetmezliğine girebiliyor ve çok ciddi yan etkileri meydana geliyor.
Evet.
Öte yandan kullanılan kemoterapi ilaçlarının tamamı kanserojen.
Yani kemoterapi ilaçlarının kendisi bizzat kanser yapabilir.
Yani kansere karşı kanserojen bir madde vücudunuza alıyorsunuz.
Madde veriyoruz. Evet. Dolayısıyla bu tedavi çok dikkatli seçilmesi gereken, çok nazik uygulanması gereken, mümkün olduğunca gerekmeyen hastaya verilmemesi gereken bir tedavidir. Son derece yanlış uygulamalar olabiliyor. Örnek veriyorum size, bunu her zaman vurguluyorum. Pankreas kanserinde kemoterapinin ortalama yaşamı uzattığına dair hiçbir bilimsel bulgu yok. Peki ben şimdi soruyorum, niye pankreas kanseri hastalarına kemoterapi uyguluyoruz?
Bu ilginç. Peki başka bir yöntem var mı hani pankreas kanseri hastaları için?
Tabii ki var. Biz bitkilerle tedaviyle pek çok kanser hastalığında iyileşme olduğunu gözlemleyebiliyoruz.
Hı hı.
Bitkilerle tedavi dediğimiz olay zaten dünyanın her yerinde uygulanır ama nasıl? Doktor kontrolünde ve bilimsel metotlarla uygulanır. Bizim ülkemizde doktorlar tıp fakültesinde bitkilerle tedavi öğrenmiyorlar. Bunun eğitimini almıyorlar.
Ona çok detaylı gireceğiz şimdi. Bitkilerle tedavi başka bir, çünkü hakikaten derin de bir tartışma boyutu bu işin.
Evet. Hı hı.
Çünkü mesela daha dün akşam ben bir profesör doktordan dinlediğim bir cümle var.
Hı hı.
Bugün sizinle de sohbet edeceğimiz için denk geldi, üzerine dikkatlice dinledim. Aynen şu cümleyi kurdu.
Hı.
Bitkilerle tedavi fasafisodur dedi. Yok öyle bir şey. Hiçbir bitki hiçbir hastalığı tedavi edemez dedi. Bunu onun ağzından duyun. İsmini şimdi söylemeyeyim.
Hı.
Daha önce biz burada kanseri konuştuğumuz konuklarımız oldu. Onkologlar. Benzer şeyleri, bu kadar kesin söylemedi onlar ama benzer şeyleri söylediler. Oraya geleceğiz. Yani bitkiler nasıl tedavi eder, bu alternatif yöntemler nelerdir?
Hı.
Ya da bunlara alternatif yöntem mi denir aslında? Çünkü alternatif yöntem dediğimizde başka şeyler de var işin içinde.
Bunlar alternatif değildir. Türk doktorlarının en büyük hatası budur. Bir doktor fasafiso diye bir laf edemez. Bilimsel olarak etkinliği vardır veya yoktur. Bununla ilgili çalışmalar vardır veya yoktur der.
Hı hı.
Ama fasafisodur, ben inanmıyorum gibi laflar Türk doktorlarının ağzında diline pelesenk olmuş durumda. Öyle bir şey yok. Bitkilerle tedavi konusunda dünyada sürekli binlerce yayın çıkıyor. Bunların hepsi bilimsel bulgudur. Türk doktorlarının yok demesiyle bitkilerle tedavi yok olmaz.
Evet, geleceğiz.
Böyle bir şey yok.
Orayı ayrı bir boyutuyla konuşacağız ama biz bu kemoterapi ile bağlantılı olarak siz bir de şöyle bir ifade kullanıyorsunuz. O da çok dikkat çekici. Diyorsunuz ki size bir kitle tespit edildi. Bu sizin kanser hastası olduğunuz anlamına gelmez.
Hı hı. Evet.
Bunu izlemek lazım. Kitabınızda da örnekliyorsunuz da.
Tabii.
Şimdi ben şu aklıma geldi. Yani nasıl oluyor? Ben bunu anlamakta zorlandım. Bir kitle tespit edilmiş.
Anlatayım.
Örneğin işte böbreğinizde, karaciğerinizde, akciğerinizde. Siz diyorsunuz ki durun bir dakika, daha siz kanser hastası falan değilsiniz. Durun bir bakalım diyorsunuz.
Hemen anlatayım. Hay hay. Şimdi kemoterapinin yanlış uygulanmasının birinci örneği az önce söylediğim kemoterapinin uygulanmaması gereken kanser türlerinde de, yani iyileştirdiğine dair bulgu olmayan kanser türlerinde de uygulanmasıydı.
Hı hı.
İkinci türü bu bahsettiğiniz konu. Bir kere şunu çok iyi anlamak lazım. Biz hepimiz her gün kanser oluyoruz. Hepimizin vücudunda her gün kanser hücresi meydana geliyor. Şu anda biz bu masanın iki yanında otururken sizin vücudunuzda da benim vücudumda da kanser hücreleri meydana gelmeye devam ediyor. Bu kanser hücrelerini bizim bağışıklık sistemimiz gördüğü anda yakalar ve yok eder. Bizim bağışıklık sistemimiz bu güce sahiptir. Bağışıklık sistemi hücreleri daha kodlanırken kanser hücrelerini yakalayıp yok etmek üzerine kurulmuştur.
Kodlanmış.
Kitapta da bunu çok güzel anlattım, uzun uzun anlattım.
Hı hı.
Mühim olan burada bağışıklık sistemimizin güçlü olması.
İnsan vücudu yaşadığı dönem içinde pek çok problem meydana gelebilir. Yaşlanıyoruz. Metalin ömrü olduğu gibi vücudumuzun da bir ömrü var. Belli bir süre sonra bağırsaklarınızda polip olabilir, böbreğinizde kist olabilir, akciğerinizde halk tabiriyle konuşuyorum gölgelenmeler olabilir. Siz hiçbir şikayetiniz yokken bana çok sık gelir böyle hastalar. Hocam hiçbir şikayetim yok. Check-up yaptırmaya gittim. Bağırsağımda polip buldular. Kanser dediler, kemoterapi başladılar. Peki. Bağırsağınızda bir polip var. Böbreğinizde bir kist var. 50 yaşını geçmiş, 40 yaşını geçmiş insanlara çekelim tomografilerini, MR'larını, yine bir takım benzer kitleler bulabiliriz. Bu kitle acaba sizi hasta yaptı mı? Ne yaptı? Hastalığın belirtileri vardır değil mi? Ateşiniz mi yükseldi? Ağrınız mı oldu? Kilo mu kaybettiniz? Kanamanız mı var? İshal mi var? Kabızlık mı var? Ne oldu? Hiçbir şeyim yok. O anda siz henüz kanser hastası değilsiniz. Kanser teşhisi konulmuş durumda.
Ama
Kanser teşhisi ayrı, kanser hastalığı ayrı. Henüz sizi hasta etmemiş.
teşhis ama erken teşhisle hemen tedavi başlar, hayat kurtulur. Bu hep böyle biz anlatıldığı için
Tabii ki işte bu tedaviyi sorgulamakta fayda var. Orada yapılması gereken tedavi nedir? Kemoterapi midir? Tabii ki tedavi yapacağız. Onu olduğu gibi bırakmayacağız.
ne yapılmalı o noktada?
Bağışıklık sistemi terapileri, immünoterapi dediğimiz terapiler yapılmalı. Neden? Çünkü az önce de anlattığım gibi bağışıklık sisteminiz kanser hücresini, kanser dokusunu yenebilme, yok edebilme gücüne zaten sahip. Doğal olarak sahip.
Oraya destek vermeli.
Bağışıklık sisteminizi güçlendirmelisiniz. Bu nasıl yapılır? Dünyanın her yerinde bununla ilgili pek çok tedavi uygulanır. Ama burada çok önemli başka bir şeyden daha bahsetmek istiyorum.
Lütfen.
En başarılı tedaviler bitkisel kökenli ilaçlarla yapılan tedavilerdir.
Hı hı.
Çünkü bitkiler dışarıdan size sadece bağışıklık sisteminizi desteklemek üzere çalışırlar. Bir denge sistemi üzerine çalışırlar. Ama dışarıdan size vücudunuzun ürettiği bağışıklık sistemi elemanlarını vermezler. İşte efendim bunlar sitokinlerdir, interferonlardır. Kimyasal tıp bu sitokinleri, interferonları insanlara bağışıklık sistemini güçlendirmek için vermeye kalktı. Bunların hepsi mucize ilaçlar olarak çıktı bundan 10-15 sene önce. Bu interlökinler ve interferonlar kullanılmaya başlandı fakat görüldü ki hepsinin hayatı tehdit edecek kadar toksik etkileri var. Ve bu ilaçları alan hastaların hepsinde çok ciddi problemler görüldü. Hastalar ölümle karşı karşıya kaldılar ve bu ilaçların kullanımı şu anda son derece azaldı. Yani siz vücudun ürettiği maddeyi dışarıdan verdiğiniz zaman çok ciddi toksik etkiler, zehirleyici etkiler yapabiliyor.
O da problem.
Ama bitkiler bunu yapmıyor. Bitkiler bunu üreten bağışıklık sisteminin desteklenmesini, güçlenmesini sağlayarak vücutta üretimi artırıyorlar ve immünoterapi dediğimiz bağışıklık sistemi terapilerini yapıyorlar.
Peki şunu soracağım. Şimdi az önce dediniz ya hocam. Şimdi kanser bir teşhisi var, bir aşama var. Sonrasında başka bir aşamadır kanser hastalığı. Peki neden o zaman hani böyle bir tedavi yöntemiyle başlamak varken, işte bağışıklık sistemini güçlendirmek varken neden kemoterapi?
İşte ben de onu soruyorum.
Yani daha mı kolay geliyor acaba?
Hayır. Şimdi Bir kere ortada bir kimyasal ilaç sektörü var. İlaç sektörü hiçbir zaman bitkisel ilaçların etkinliğini kabul etmez. Çünkü ilaç sektörü dediğiniz sektör hepi topu dünyada 100 senedir var.
Hı hı.
100 sene öncesine kadar modern ilaçlar yoktu.
Tabii.
İnsanoğlu dünyada 200 bin yıldır var. Ve 200 bin yıldır da yaşamını gayet güzel devam ettirdi. Osmanlı İmparatorluğu boyunca kimyasal ilaç yoktu. Ama Osmanlı İmparatorluğu Osmanlı İmparatorluğu olmayı becerdi ilaçsız yaşayarak. Bunun gibi dünyadaki 200 bin yıllık yaşam boyunca bizim ilaçlara ihtiyacımız olmadı. Şimdi elimizde modern teknolojinin getirdiği harika ilaçlar var.
Evet.
Bunları doğru kullanmamız gerek. Yanlış kullanırsak insan sağlığına zarar verir bunlar. Bütün vurguladığım bu. Bitkisel ilaçları tamamen itmek, yok saymak, o meslektaşımın talihsiz beyanıyla fasafiso demek, at gözlüğüyle dünyaya bakmaktan başka, dogmadan başka bir şey değildir. Bilim adamı bu şekilde bakmamalı dünyaya. Bilim adamı olan bütün bilgiyi alıp kullanmalı. Bitkisel ilaçlar son derece etkilidir ama kimyasal ilaç sektörü eğer bitkisel ilaçlardan herhangi birinin bile etkinliğini kabul ederse kendi temelleri kökünden sarsılır. Dolayısıyla da kabul etmiyorlar. Bununla ilgili size pek çok yayın anlatabilirim. Kanserde bitkisel ilaçların etkinliğiyle ilgili.
İşin o zaman ticari boyutuna biraz kurban ediliyor insanlar.
Tabii ki. 2006 yılında dünyada 37 milyar dolar kemoterapi ilacı kullanıldı.
Ya bu çok
İnanılmaz büyük rakamlar var ortada.
büyük rakam.
Dolayısıyla bunun sorgulanması gerek. Burada en önemli görev SGK'ya, devlete düşüyor.
Hı hı.
Gerek olmayan kemoterapilerin çok iyi sorgulanması ve ücretinin ödenmemesi gerek.
Şimdi bazı değişiklikler yapılıyor o konularla ilgili.
Evet.
Yeterli mi sizce?
Muhakkak yeterli değil çünkü hayat değişiyor. Her geçen gün yeni gereklilikler doğuyor. Bilimin ışığında, yeni çalışmaların bulgularının ışığında mutlaka SGK rejimlerinin düzenlenmesi ve bakanlığın çok dikkatli yürümesi gerekiyor bu konuda.
Şimdi hocam konuştuğumuz konu bizim öyle bir konu ki siz zaten her gün karşılaşıyorsunuz. Hepimizin çevresinde var. Çünkü kanser çok yaygınlaştı hakikaten.
Doğru, maalesef.
Onun sebeplerine de geliriz. Beslenmeyle ilgili önerilerinizi de soracağım size. Kitabınızda da var zaten. Ama şimdi siz çok iyi biliyorsunuz ki mesela bizim şu anda yayınımızı izleyen kanser hastaları gerçekten böyle bir umutlanıyor.
Hı hı.
Çünkü onlar özellikle hani böyle ilerlemiş aşamalarda yapılacak çok fazla şeyin belki kalmadığı noktalarda farklı farklı çabalar içerisine girip işte yurt dışına gidenler, ne bileyim sokakta birinin önerdiği bir şeyi bile denemeye kalkanlar falan oluyor.
Hı hı. Evet. Hı hı. Maalesef. Evet. Evet.
Bir umut diyorlar. Şimdi dolayısıyla bizim yayınımızı da çok dikkatli takip ediyorlar. Onlar için önemli bu söylediklerimiz. Şimdi böyle olunca bu bir anlamda bir sömürü şeyi de oluyor, noktası da oluyor.
Maalesef öyle.
Daha önceki yıllarda yaşadık.
Haklısınız.
İşte çıkıyor bilmem ne otu şu kansere iyi geliyor diyor, reklamını da yapıyor, satıyor. İçi boş.
Ki böyle tedavi olmaz.
Olmaz. Şimdi şu sizin söyledikleriniz o yüzden çok dikkatli dinleniyor. Bir kez daha altını çizeyim. Şunu soracağım. Bitkisel tedaviyle, sadece bitkisel ilaç tedavisiyle kanser hastalığını tedavi etmek mümkün mü? Yoksa yine o kimyasal ilaçların desteğinde mi yürüyecek bu tedavi süreci?
Bir kere her hastayı, her hastalığı kendi içinde değerlendirmek gerek.
Ayrıca değerlendirmek lazım.
Genel bir konuşma yapabilmek mümkün değil. Ama şu vurguyu yapmak istiyorum.
Siz yani örnekleri yaşadınız mı? Tedavi ettiniz mi?
Tabii ki pek çok hastam var benim bu konuda.
Hı hı.
Şu vurguyu yapmak istiyorum. İki tane vurgu hatta. Birincisi bu söylediğiniz olay, anlattığınız olay az önce. Lütfen doktor olmayan kişilerin internetten, televizyondan reklam yaparak sattığı ürünlere kimse rağbet etmesin. Böyle bir tedavi olmaz. Bu iş doktorların işidir. Doktorlar eğitim almalı ve doktorlar yapmalıdır. Kimyasal bir ilacı yazarken bilimsel kurallar neyse bitkisel ilacı yazarken de bilimsel kurallar odur. Başka türlü olmaz. İsminin önünde profesör unvanı var diye insanlara aldanmayın. Doktor yazan herkese aldanmayın. Çok iyi sorgulayın lütfen. Bu son derece önemli. Bir kere buna çok dikkat etmek gerek. İkincisi, benim eniştem iyileşti, kaynım iyileşti, şu otu kaynat, bu kökü kaynat.
Evet.
Asla böyle bir tedavi yoktur. Bitkilerle tedavi de bu demek değildir. Aktar tıbbıdır bu.
Hı hı.
Aktarlar doktorluk yapamaz. Böyle tedavi olmaz. Bu son derece yanlıştır. Meslektaşlarımın aklına da bitkisel tedavi denince bunlar geliyor.
O geliyor. Tabii tabii.
Son derece yanlış. Böyle bir bitkisel tedavi yok. Dünyanın hiçbir yerinde uygulanmaz. Bizim uyguladığımız da bu değildir.
Sizin bu söylediğiniz çok önemli. Aktar yöntemi.
Bitkilerden tabii ki yani aktarlar doktor değildir.
Evet.
Türkiye'de maalesef böyle bir boşluğu dolduran aktar tıbbı var.
Evet.
Bitkilerle tedavi tamamen doktorların uygulaması gereken, doktorlar tarafından bilimsel yöntemlerle uygulanması gereken tedavidir. Diyeyim, kanser tedavisinde zerdeçalın etkinliğiyle ilgili bir yayın anlatayım size. MD Anderson Amerika'daki en büyük kanser tedavi merkezidir. Bir çalışma yaptı ve bunu yayınladı geçen senelerde. 25 tane son dönem, terminal dönem pankreas kanseri vakasını aldı. Bunlar son dönem olduğu için hiçbir tedavi uygulanamıyor, cerrahi yapılamıyor, kemoterapi verilmemiş.
Hı hı.
25 hastanın 25'ine de zerdeçal verdi. Bu dönemdeki hastalarda yaşam şansı 12 ayı geçme şansı %10'dur. %90'ını ilk 12 ay içinde kaybederiz. Bu hastalarda %10 şans var zaten. Zerdeçal hapından başka, zerdeçaldan üretilmiş bir hap, zerdeçalı baharat olarak değil, zerdeçal hapından başka tedavi kullanmıyorlar.
Hı hı.
Tam 18 ay takip ediyorlar. 18 ayın sonunda 25 hastanın 25'i de yaşamaya devam ediyor.
Çok çarpıcı bu sonuç.
Çok çarpıcı. Üstelik daha çarpıcı bir şey söylüyorum şimdi. Bu 25 hastadan bir tanesinin tam kür, tam şifa gösterdiği ispatlanıyor.
Son evreden tam şifaya dönmüş oluyor.
Tam şifaya dönmüş son evreden. Kemoterapiyle son evreden tam şifaya dönmüş bir tek vaka bile literatürde yoktur.
Hı hı.
Varsa meslektaşlarım buyursunlar, getirsinler. Ben de saygı duyarım, okurum, öğrenirim.
Evet. Hocam devam edeceğiz. Tam da sizin de konunuzla ilgili aslında bir basın toplantısı var bugün. Bir oraya gidelim. Gıda Tarım ve Hayvanla ilgili yeni düzenlemeleri anlatıyordu Sayın Bakan. Hocam tam da işte aslında sizin alanınız, çünkü bitkisel ilaç diye satıyorlar bunları.
Evet. Evet.
Biz de bir yandan Sayın Bakan dinlerken bir yandan bu konuda da konuştuk. Çok çarpıcı şeyler söylediniz bana.
Doğru.
Onları isterseniz bir paylaşalım, sonra devam edeceğiz bu kanser ve kemoterapi konusuna ama şimdi görüyoruz işte reklamlarda yok acı biber bilmem nesi, işte bilmem ne bitkisinin şeyi, zayıflayacaksınız bir ayda 20 kilo, 10 günde 4 kilo. Diğer yandan işte saçınız çıkar, gerek yok saç ektirmenize, ucuz bakın bu kadar. Setler satılıyor böyle, kürler falan işte 150 lira 300 lira.
Evet.
Ne bunlar ve bunun denetimi hakikaten Sayın Bakan diyor ki şu kadar şikayet geldi, pek çoğunu biz yanıtladık ve takipçisi olduk. Gerçekten etkin bir denetleme de var mı?
Şimdi bu ürünler ne? Bu ürünler bir kere içinde kaçak madde bulunduran sahte ürünler. Bir kere buradan şiddetle uyarmak istiyorum. Çok ciddi bir yanlış algılama var. Bitkisel ürün zararsızdır, yan etkisi yoktur şeklinde. Hayır efendim, böyle bir şey yok. Suyu bile içtiğinizde eğer fazla içerseniz sizi zehirleyebilir. Dünyada zararsız, yan etkisi olmayan madde diye bir şey yoktur. Doz zehirdir. Yani zehri belirleyen dozudur bir maddenin.
Hı hı.
Ne miktarda aldığınız, ne kadar sürede aldığınız önemli. Bitkisel ürünler de zararsızdır diye bir şey yok. Asla böyle bir şey olmaz. Bitkisel ürünler de zararlı olabilir, yan etkileri olabilir. Onun için çok dikkatli doktor kontrolünde kullanılması gerekir.
Kullanılmalı.
Bir. İki, bu bahsettiğiniz internetten satılan zayıflama ürünleri, cinsel gücü artırıcı ürünler denilince ciddi problemler var. Bunların kontrolleri son derece zayıf. Bakanlık elinden geleni yapıyor. Ama Türkiye'de raf kontrolü dediğimiz piyasadan ürünü toplayarak denetim yapılması son derece seyrek yapıldığı için maalesef kişi gidiyor, firma bir ürün için bir ruhsat alıyor.
Hı hı.
O ruhsatı aldıktan sonra içinde kırmızı biber var diyor ama içine başka kaçak maddeler koyup satabiliyor. Burada Sayın Bakan'ın da az önce zikrettiği iki tane önemli madde var. Zayıflama ilacının içine sibutramin maddesi koyuyorlar. Diğer cinsel gücü artırıcı ilacın içine sildenafil maddesi koyuyorlar. Bu ikisi de bitkisel ürün değildir. İkisi de kimyasal üründür. İkisi de sibutramin maddesi yasak bir maddedir. Dünyanın hiçbir yerinde kullanılmaz. Kaçak olarak üretilir. Bavul ticaretiyle Türkiye'ye sokuyorlar. Kapsüller içine dolduruyorlar. Bu sibutramin zayıflatır, doğru, ama öte taraftan da insanları öldürür.
Hı.
Ölümcül yan etkileri vardır. Sildenafil aynı şekilde şu anda piyasada da bulunan cinsel gücü artırıcı kimyasal ilaçların içinde bulunan bir maddedir. Bunların hepsinin üzerinde uyarı vardır. Kalp hastaları kullanmasın, nitrat kullananlar kullanmasın diye. Ama bitkisel ilacın içinde hiçbir yan etkisi yok diye satıldığı için insanlar alır, nasıl olsa yan etkisi yokmuş der, kullanır ve bundan dolayı ölürler ve utanma belası kimsenin de haberi olmaz bundan.
Tabii.
Cinsel gücü artırıcı ilaç aldığından vesaire. Öyle bir noktaya geliyoruz ki biz her sene trafikten dolayı kaç vatandaşımızı kaybettiğimizi biliyoruz.
Hı.
Terörden dolayı kaç şehit verdiğimizi biliyoruz ama bu sahte ürünlerden dolayı kaç tane insanımızı kaybettiğimizi bilmiyoruz.
Bilemiyoruz tabii. Şimdi mesela kalp krizi diyoruz.
Çok ciddi bir toplumsal tehlike.
Diyor ki yakınları ya hiçbir şey de yoktu ama kalp krizi işte, Allah rahmet eylesin. Belki kullandığı bir ilaç kim bilir yani, tabii bunu bilmek mümkün değil.
Acaba ne oldu? Tabii ki, tabii ki.
Bu dünyada da böyle ama değil mi? Yani sadece Türkiye için böyle değil.
Evet, böyle. Sadece Türkiye'de değil tabii ki. Dünya Sağlık Örgütü'nün verileri var. Raporunda yayınladı. Geri kalmış ülkelerde üretilen ilaçların %30'u sahte ilaç diye Dünya Sağlık Örgütü rapor yayınladı.
Hı hı. Çok çok ciddi bir rakam.
Bir de tabii başka bir problem var ilaçlarla ilgili. İlaçlar masum değil. Daha 4 hafta önce çok kullanılan bir antibiyotikle ilgili Dünya FDA, yani Amerikan Gıda ve İlaç Güvenliği Kurumu bir rapor yayınladı. Bu ilacın aritmilere, yani ritim bozukluklarına yol açtığı ve ani kalp ölümleri yapabileceği konusunda uyardı. Ama piyasadan da çekmedi ilacı.
Çekmiyor. Ne diyor? Dikkatli kullan.
İlaçlar dikkat edin diyor. Nasıl dikkat edebilirsiniz? Yani ilacı kullanacak mıyım, kullanmayacak mıyım?
Değil mi?
Kullan ama dikkat et diye bir uyarı olmaz. Bu ilacın piyasadan çekilmesi gerekirken çekilmiyor.
Kesinlikle.
Kimyasal ilaç sektöründe çok ciddi sıkıntılar var.
Peki hocam, şimdi artık son bir 5-6 dakikamız, dönelim biz sizin İlaçsız Yaşam kitabınız ve önerilerinize, kemoterapi konusuna. Şimdi pankreas kanserine özellikle dikkat çekiyorsunuz ya, son dönemde de biz çok duyduk bunu. Özellikle tabii tanınmış isimleri kaybedince bu yıl itibariyle pankreas kanseri sebebiyle, daha öncesinde de öyle.
Evet. Hı hı.
En zor tedavisi en zor kanser türü müdür?
Maalesef çok hızlı ilerliyor. Çok da hızlı ölüme götürüyor hastayı. Başka hızlı ilerleyen kanser türleri de var ama pankreas kanseri gerçekten onların herhalde en başta gelenlerinden bir tanesi.
Hı hı.
Ve çok ani başlangıç gösteriyor. Pankreas kanserini tedavi etmek mümkün. Tabii ki hastaların hepsi ölmüyor. Bütün kanser türleri için bunu söylemek mümkün. Hastaların hepsi ölmüyor. Kanser iyileştirilebilen bir hastalıktır. Ama her şeyden önce kanserden korunmayı bilmek lazım.
Nasıl korunmalı? Mesela pankreas kanserine koruyucu ne yapılabilir?
Pek çok şey yapılabilir. Yine Amerikan, hep Amerika'yı referans alıyoruz ya, biz küçük Amerika'yız ya, oradan örnek veriyorum hep ben de. Amerikan Ulusal Kanser Enstitüsü diye bir kuruluş var. Amerika'daki bütün kanser araştırmalarını ve tedavilerini düzenleyen kuruluştur. Şöyle bir tavsiyede bulunuyor. Diyor ki eğer yaşam tarzınızı ve beslenme şeklinizi değiştirebilirseniz kanserlerin, dünyadaki kanserlerin 3'te 2'sinden korunabilirsiniz diyor.
Evet.
Bakın çok çarpıcı bir rakam. Dünyadaki kanserlerin 3'te 2'si.
İlginç.
Nasıl değiştireceğim? Yaşam tarzını değiştirmek için bir kere sigarayı bırakacaksınız, alkolden uzak duracaksınız. İkisinin de kanserojen olduğu ispatlandı. Başka? Stresten uzak duracaksınız. Keyifli insanlar olacaksınız, neşeli olacaksınız mümkün olduğu kadar.
Türkiye'de değil mi? Ne kadar zor. <laughs>
Her yerde mümkün, inanın ki her yerde insanların sıkıntıları var.
Evet.
Yeter ki siz onu görmeden daha rahat yaşamayı becerebilin.
Hı hı.
Ve spor yapacaksınız. Fazla kilolarınız olmayacak, obeziteden uzak duracaksınız. Egzersiz, spor illa gidip de spor salonunda koşmak, hareketli etmek değildir. Günlük hayatınızı hareketli yaşamak, günlük hayatınızda bol bol yürümek de spordur.
Evet.
Peki beslenmede ne yapacağım? Beslenmede pek çok şey yapılabilir.
Mucize gıdalar var mıdır hakikaten?
Her gıda bir mucizedir ama nasıl kullandığınıza bağlı.
Hı hı.
Bir kere her sebzeyi, meyveyi vaktinde, mevsiminde yemeniz gerek.
O çok önemli.
Eğer yazın domates değil de yiyorum diye kışın da yemeye kalkarsanız olmaz. Kanser olursunuz. Domatesinizi yazdan konserve yapacaksınız, kışın onu yiyeceksiniz. Çanakkale domateslerini, harika Çanakkale domateslerini. Yazdan turşu yapacaksınız, kışın turşu yiyeceksiniz. Sirkenizi evde yapacaksınız, yoğurdunuzu evde yapacaksınız. İşlenmiş gıdalardan uzak duracaksınız. Çünkü işlenmiş gıdalar bizim bağırsaklarımızdaki probiyotikleri, yani faydalı bakterileri öldürüyor. Faydalı bakteriler bizim en önemli savunma duvarımız.
Hı hı.
Bağırsaklarımız çok önemli. Bağırsaklarımıza dikkat edeceğiz. Çünkü bağırsaklarımız bizim vücudumuzun en büyük bağışıklık sistemi organı. Bugüne kadar hep ihmal edildi. Eski doktorlar bağırsakları sadece sindirim yapan, dışkı üreten boş bir boru gibi algıladılar.
Hı hı.
Öyle değil. Bağırsaklarda bağışıklık sistemi hücrelerinin %80'i depolanıyor. İnanılmaz büyük bir güç bu.
%80.
%80'i. Başka bir şey daha söyleyeyim, çok enteresan. Bizim bağırsaklarımız kendi beynine sahip.
Bunu ben ilk kez duyuyorum.
Evet, bağırsaklarımızın bir sinir sistemi var. Beyinden bağımsız çalıştığı ispatlandı. Enterik sinir sistemi deniliyor buna.
Hı hı.
Ve bizim omuriliğimizde bulunan, yani beyinden vücuda bütün sinirleri taşıyan omuriliğimizde bulunan sinir hücrelerinden daha fazla sinir hücresi var bağırsaklarımızda.
Çok enteresan.
Beyinden bağımsız çalışıyor, tamamen ayrı bir birey gibi hareket ediyor ve beyinde üretilen her madde bağırsaklardaki sinir sisteminde de üretiliyor ama başka görevler yapıyor. Bağırsaklarımıza çok iyi bakacağız.
Hı hı.
Bağırsaklara iyi bakmanın ilk yolu probiyotiklerimizi korumak. Probiyotikleri korumak için de doğal gıdayla mevsiminde beslenmek önemli.
Hı hı.
Şekere itirazım var.
Ha, şeker konusunda çok ciddi bir itirazınız var.
Şeker zehir. Evet, şeker zehir. 100 yıl öncesine kadar dünyada şeker yoktu.
Evet.
Rafine şeker dediğimiz şeker 100 yıl önce İngiltere'de kişi başına senede 4-5 gram kullanılıyordu.
4-5 gram.
4-5 gram. Bugün aynı İngiltere'de 30 kiloyu geçti senelik şeker tüketimi kişi başına.
Ama tabii bu sadece hani şekeri çayın içine atmakla olmuyor. Pek çok gıdada işte gazlı içecekler.
Her şey. Pek çok gıdada. Bütün hamur işlerinde beyaz un ve şeker bir arada.
Hı hı.
Gazlı içeceklerde şeker alıyorsunuz. Tatlılarla şeker alıyorsunuz. Dondurmayla şeker alıyorsunuz. Aklınıza gelebilecek her tatlıyla alıyorsunuz. Sadece şeker değil, beyaz una da itirazım var. Beyaz undan uzak durmamız gerek. Tam buğday, tam tahıl unları kullanmalıyız. Bu noktada ekşi maya son derece önemli. Herkese her öğünün yanında bir dilim ekmek tavsiye ediyorum ama Trabzon ekmeğinden bir dilim değil. Kendi avuç içleri büyüklüğünde bir dilim. Fakat tuzu kaya tuzu olarak az miktarda tavsiye ediyorum. Çok az miktarda, sıfır değil ama şekeri sıfır diyorum.
Hı hı.
Şeker olarak, tatlı olarak alacağımız maddeleri baldan pekala alabiliriz. Bir yandan da faydalı bir iş yapmış oluruz. Vücudumuza bir sürü faydalı madde sokarız.
Doğru. Hocam kırmızı et.
Evet.
Şimdi mesela son dönemin çok moda bir diyeti var.
Hı hı.
Diyor ki o diyet işte sabah sınırsız pastırma, öğlen sınırsız işte bonfile, akşam yeme, sonra ertesi sabah sınırsız yine et falan.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani olur mu öyle bir şey var mı?
Bunlar dengesiz diyetler, tek taraflı diyetler. Tek taraflı diyetler, dengesiz diyetler sizi tek yönlü beslediği için kısa dönemde kilo verdirir size. Ama bir yandan da bu kadar ağır proteinle beslenmek sizin vücudunuzda bir takım hasarlara yol açar.
Hı hı.
Böbreklerinizde, kaslarınızda harabiyetlere yol açar uzun süre devam ettiğiniz zaman. Kırmızı eti tavsiye ediyorum, tüketebilirsiniz ama abartmanın alemi yok. Dünyada hangi maddeyi abartırsanız ondan zarar görürsünüz. Dozunu çok iyi ayarlamak gerek.
Her şey dengeli dozunda.
Dengeli olması gerek. Bir de kırmızı etin yanında muhakkak surette bol salata.
Hı hı. Salata.
Çiğ sebze tavsiye ediyorum. Çok önemli.
Sizin yine sarımsak öneriniz var hocam ama siz sarımsağı döverek tüketin diyorsunuz.
Evet. Evet, sarımsak döverek tüketilmeli.
Neden?
İçindeki aliin ismindeki madde dövüldüğü zaman etkili madde alisine dönüşür. Onun için sarımsağı döverek, domatesi de çok az zeytinyağında, bir tatlı kaşığı zeytinyağında hafifçe çevirerek, çünkü içindeki likopen maddesi yağda çözünen maddedir, ısıyla çözünür, likopenin açığa çıkması için hafifçe sote ederek içine bir de bir diş dövülmüş sarımsak katıyorsanız ilaç yapıyorsunuz kendinize.
Hı hı. Egeliler hep yapıyor bunu. Demek ki doğru yapıyorlar.
Harika yapıyorlar, doğru yapıyorlar.
<laughs> Son olarak bir de armut öneriniz var hocam. Şimdi o hatta onu da espriyle anlatıyorsunuz.
Evet. Doğru.
Armudun iyisini insanlar seçmeli, yemeli diyorsunuz.
Doğru. Akıllı insanlar armut yer. Ayılara bırakmamak gerekiyor armudun iyisini. Armut çok önemli bir madde içeriyor. Pektin isminde. Bizim bağırsaklarımızı çalıştırıyor ve kalın bağırsak kanserlerine karşı koruyucu olduğu gösterilmiş durumda pektinin. Armudu herkese tavsiye ediyorum. Tabii hep mevsiminde. Biz şanslıyız. 12 ay çıkabilen armut cinslerimiz var bizim.
Evet.
Hocam şimdi sorular, yorumlar var ama bir tane soruyu size aktarayım. Hani buna ne dersiniz? Kemoterapi ile ilgili olduğu için gıda ile ilgili pek çok soruyu yanıtladık aslında. Daha çok beslenme ile ilgili sorular geldi ama bir kanser hastası diyor ki Duygu Hanım, Hodgkin lenfoma hastasıyım, 21 yaşındayım, evre 2A, 6 kürlük kemoterapi göreceğim, tedavime de başlandı. Şimdi az önce kemoterapi konuştuğumuz için bana ne önerirsiniz, ne dersiniz diyor.
Şimdi en başından söylemiştim, Hodgkin lenfoma kemoterapiye cevap verebilen, iyi cevap verebilen hastalıklardan bir tanesidir. Tedavisine devam etmesini tavsiye ederim. Ama bunun yanında bağışıklık sistemini güçlendirecek bir takım tedaviler için de konunun uzmanı doktorlara başvurmasında fayda var. Şunu vurgulamak istiyorum. Hastaların tedavilerini seçme özgürlüğü vardır.
Tabii.
Türkiye'de tek bir tedavi dayatılıyor hastalara. Bu yanlıştır. Benim itiraz ettiğim nokta bu. Hastalara değişik tedavi seçenekleri sunur. Hasta kendisi seçer. Ben hiçbir zaman hastalarıma kemoterapi almayın demem. Ben hastalarıma tedavi seçenekleri bunlardır.
Hı hı.
Tercih sizindir derim. Doğru olanı budur. Hastanın özgürlüğüne saygı duymak gerekir.
Ama tabii siz orada mutlaka yönlendiriyorsunuz da, yani senin mutlaka kemoterapi alman gerekir.
Her tedavinin olumlu ve olumsuz yanlarını söylerim.
Şunu da belirtelim, ben aslında bunu baştan söylemem gerekiyordu ama şimdi bir takım çünkü yorumlar gelmiş, hani bir tek sayın doktor mu biliyor, diğer doktorlar bunu bilmiyor mu diye. Şunu söyleyelim, sizin uzmanlık alanınız bu, fitoterapi dedik.
Evet.
Fitoterapi bitkisel ilaçlarla tedavi uzmanlığı ve bu uzmanlığa sahip Türkiye'de sadece 6 doktor var.
Doğru. 6 tane doktor var, evet.
Değil mi hocam?
Biz tıp fakültelerinde öğrenemedik bunu. Yeditepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesi'nde yüksek lisans ve doktoraya hala devam ediyoruz. Yüksek lisansımızı tamamlayarak fitoterapi uzmanı unvanı aldık.
Hı hı.
Bu burada son derece önemli bir konu. Türkiye'de eksik olan konu bu. Türk doktorları bitkilerle tedaviyle ilgili bilimsel eğitim alamıyorlar. Böyle bir eğitim veren kurum yok. Sadece Eczacılık Fakültelerinde Yeditepe, İstanbul ve Gazi Eczacılık'ta yüksek lisans programları var.
Hı hı.
Doktora programına da hala devam ediyoruz. Türkiye'de doktorayı tamamlamış kimse yok çünkü doktor olarak.
Henüz yok. Hı hı.
Eczacılardan var. Eczacılar gayet iyi fitoterapi bilirler.
Bilirler.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum size.
Rica ederim efendim.
Çok önemli kitabınız İlaçsız Yaşam isimli kitabınız yeni yayınlandı. Onu da bir kez daha hatırlatmış olayım. Hakikaten çok dikkat çekici şeyler söylüyorsunuz. Bakalım onkologlar ne diyecek? Onlar da zaman zaman tepki verebiliyor böyle iddialı açıklamalar gelince. Bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum size. Çok sağ olun.
Sağ olun efendim. İyi yayınlar.
Bir reklam arasına gideceğiz sevgili seyirciler. Reklamlardan sonra bugünün gündemi devam edecek.